Arkadaşlar burası bazilika. Orada da yazıyor zaten. Diyeceksiniz ki yani onu söylemek için mi? Orada bazilika diye yazıyor falan diyeceksiniz. Şimdi bazilika karıştırılıyor. Kilise zannediliyor bazilikalar. Şeyde de Perge'nin girişinde de Güney Bazilikası var. O kilise hakikaten. Şimdi karıştırma sebepleri şu. Bu bazilika kilise değil. Bu devlet. Yani Aspendos devleti burası. Kamu binası. Yani burada işte yöneticinin ofisi, efendim mahkemeler burada görülüyor. Yani Aspendos bu binadan yönetiliyor. Şimdi bu bazilika denilen kamu yapısı çok hoşa gittiği için, çok insanlar sevdiği için çok da kullanışlı. Kiliselerde de bu taklit edilmeye başlanıyor. Şimdi orijinali yani bazilika denir ama bazilika planlı kilisedir. Kısaltmışlar bazilika falan diyorlar. İnsanlar görünce de kilise zannediyorlar. Burası bir kilise değil. İki katlı ve günümüze acayip ölçüde sağlam gelmiş. Yani bu bazilikalar görünemiyor genelde. Yani temeli oluyor kentlerde. Burada şans eseri büyük bir şey günümüze sağlam olarak gelmiş olması bunun. Çünkü tarifi de zor bu şeyin, bazilikaların. Daha sonra anlaşıldığı üzere Bizans döneminde, yani Doğu Roma döneminde tadilat görmüş o. Çünkü şu üstteki şeyler klasik işte Bizans duvar örgü sistemi. Daha ucuz, daha basit. Aşağının görkemini çok fazla taşımıyor. Şeylerden de görüldüğü üzere Önü mermerlerle kaplı anlaşılıyor. Deliklerden mermerlerle kaplı olduğu anlaşılıyor. Aynı zamanda Agora'ya, şurası Agora. Agora'ya da hakim bu şeyin hem ticareti hem kenti her şey yönetildiği bir bina. Özetle böyle. Kilise demiyoruz yani. Aşağıya kilise diye yazmışlar bunun için. Kiliseyle hiç uzaktan yakından bir ilgisi yok yani.
Çok güzel ama ya.
Buranın da çok güçlü bir Artemis, Afrodit tapınımı olduğu biliniyor. Şimdi kaya kültüyle irintilidir. Kayayla irintilidir şey. Burada da belli oluyor zaten. Leton'a giderseniz orada net olarak görürsünüz. Kayanın üzerinde bu şekilde kurulu olduğunda buna sella deniyor. Bu bulunduğum yere sella deniyor. Etrafında işte sütunlarla çevrili oluyor burası. Sella merkezi içinde genel olarak şey oluyor, heykel oluyor. Tanrıçanın ya Tanrı'nın heykeli oluyor, kapalı oluyor. İnsanlara belli dönemlerde gösteriliyor bu.
Antalya'yı Geziyorum serisinin ikinci videosu olan Aspendos gezimizin sonuna gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bu gezide bana eşlik eden grubuma da çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın. İyi ki varsınız. Bağlasan durmaz. Hadi bana müsaade.